Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz doğrusal denklem grafikleri. Doğrusal denklem grafiklerini arkadaşlar biz üç ana başlık altında toplayacağız. Birincisi eksenlere paralel olan doğru grafiklerini nasıl çiziyoruz? İki, orijinden geçen doğruların grafiklerini nasıl çiziyoruz? Bir de üçüncüsü eksenleri kesen doğruların grafiklerini nasıl çiziyoruz? Bunların üzerine duracağız. Birincisi arkadaşlar eksenlere paralel olan grafik çizimlerini iki başlığa ayırıyoruz. X eksenine paralel olan grafikler, Y eksenine paralel olan grafikler. X eksenine paralel olan grafikler arkadaşlar Y ekseni dik keser. En önemli özelliği budur. X eksenine paralel olan grafikler Y ekseni dik keser ve denklemleri Y eşittir bir sayı şeklindedir. Burada da zaten belirtmiş Y eşittir A şeklinde doğruların grafikleridir ve x eksenine paraleldir. Burada eğer a sıfır olduğunda doğrunun denklemi y eşittir sıfır olur ki bu y eşittir sıfır doğrusu da x ekseninin nesidir? Kendisidir arkadaşlar. Bazen soruların kökünde x ekseni demez de y eşittir sıfır doğrusu da. Eğer ben y eşittir sıfır doğrusu diye bir ifade görürsem, ha bu x ekseninden, apsisten bahsediyor demem lazım. Mesela burada bana üç tane örnek vermiş. Y eşittir iki doğrusu, y eşittir eksi üç doğrusu ve y eşittir sıfır doğrularının grafiklerini çizelim diyor. Şimdi y eşittir iki doğrusu arkadaşlar y eksenini ne yapıyor? iki noktasından kesiyor, bakın dik bir şekilde. Y ekseni dik kesmiş. Y eşittir eksi üç doğrusu y ekseninin eksi üç noktasından geçen bir doğru. Bakın burada y eşittir üç doğrusu şeklinde ifade etmiş. Bir de y eşittir sıfır doğrusu var. Y eşittir sıfır doğrusu arkadaşlar bu gördüğümüz x ekseninin kendisi oluyor. İşte bunlar x eksenine paralel doğrular ve genellikle de denklemleri y eşittir bir sayı. O sayıyı da a ile ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani a yerine herhangi bir sayı getirebiliriz. Devam ediyorum. Y eksenine paralel olan doğrular peki nasıl olacak? Bu sefer x eksenini dik kesecek. Ve x eksenini hangi nokta yazıyorsa o şekilde. Denklemleri ne? X eşittir a şeklinde ifade ediyoruz. Yani buradaki a herhangi bir sayı. Mesela örnek vermiş bana x eşittir üç, x eşittir eksi dört, x eşittir sıfır doğruların grafiklerini çizelim demiş. Çizelim. X eşittir üç doğrusu arkadaşlar x ekseni ne yapıyor? üç noktasından kesen, dik kesen arkadaşlar bir doğru. X eşittir eksi dört doğrusu x eksenini eksi dört noktasından yine dik kesen bir doğru arkadaşlar. Bir de x eşittir sıfır doğrusu var. X eşittir sıfır doğrusu nedir? Y ekseninin kendisidir. Bazen soruda x ekseninde dediğimiz gibi arkadaşlar y ekseni demez de ne der bize? X eşittir sıfır doğrusu der. Ha, bunun ben y ekseni olduğunu ya da ordinat olduğunu ne yapmam lazım? Anlamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunu size öğretiyoruz, söylüyoruz, bilmeniz gerekiyor. Bunların da grafikleri x eşittir Herhangi bir sayı şeklinde ifade edilir. Y değerleri yoktur. Bakın bunun nasıl x değeri yoksa bunun da y değeri yoktur. Sadece x vardır. Burada da sadece y vardır. Eksenlere paralel doğrularda tek bir tane bilinmeyen vardır. İkinci bir bilinmeyen yoktur arkadaşlar. Oradan da anlayabilirsiniz. Ha, bu eksenlere paralel doğruların denklemleriydi ve grafiklerinin de o şekilde olması gerekir diye. Örnekler vermiş arkadaşlar bize. Bakın sadece bir tane bilinmeyen var. Y. Sadece bir tane bilinmeyen var. X. O zaman diyeceğim ki bunlar eksenlere paralel doğrular. Peki hangi eksene paralel? İçerisinde y varsa x eksenine paraleldir. Çünkü y'yi kesiyordur. İçinde x varsa bu da y eksenine paraleldir. Çünkü y'yi kesiyordur arkadaşlar dik bir şekilde. Bakalım hemen. üç y, on ikiyi karşıya attım. Eksi on iki, her iki tarafı üçe böldüğümde y buradan kaç çıktı arkadaşlar? Eksi dört. Eğer grafiğini çizecek olursam bakın y eksenini kestiği için hangi noktadan? Eksi dört noktasından kestiği için gördüğünüz gibi bu doğru denklemi ne? X eksenine paralel bir doğru. Y eksenini kestiği için. Peki diğer doğru bakalım. sekizi karşıya atarsak eksi iki x eşittir eksi sekiz. Her iki tarafı eksi ikiye böldüm. X buradan kaç çıktı? Artı dört. Grafiğini çizecek olursam bakın x eksenini ne yapıyorum? dört noktasından kesiyor benim doğrumun grafiği. Bu da y eksenine paralel bir doğru oldu. Çünkü x eksenini dik kesiyor. Hangi noktadan? dört noktasından, artı dört noktasından kesiyor. Grafiklerini bu şekilde çizebilirim doğruları. Bir bilgi notumuz var arkadaşlar. Bir nokta bir doğrunun üzerinde veya verilen doğru noktadan geçiyorsa bu nokta doğru denklemini sağlamaktadır. Peki bu ne anlatmaya çalışıyor? Şimdi bize bir doğru denklemi verilmiş. Bakın burada y eşittir ax artı üç şeklinde. Bir de bir nokta var. Koordinatları eksi bire iki. Şimdi ben arkadaşlar bu noktanın koordinatlarındaki x eksenindeki değeri denklemde x yerine yazarsam, y eksenindeki değeri de denklemde y yerine yazarsam sağlamak zorundadır. Niye? Çünkü bu nokta doğru üzerinde olduğu için. Doğru üzerinde olmasaydı o zaman sağlamazdı. Zaten sağlamayan noktalara ne diyoruz biz? Doğru üzerinde değildir diyoruz. Yani şöyle bu grafiğin şöyle çizdiğimizde verdiği nokta bu doğru üzerindeyse bu noktanın x eksenindeki ve y eksenindeki değerleri denklemde, doğru denkleminde yerine yazdığımda ne yapması gerekiyor? Sağlaması gerekiyor. Sağlıyorsa doğru üzerindedir diyor. Sağlamıyorsa doğru üzerinde değil. Zaten bize doğru üzerinde olduğunu söylediği için ha demek ki sağlıyor. Ona göre soruyu çöz diyor bize. E biz de buna göre çözelim soruyu o zaman arkadaşlar.
Hemen koordinatlarımı ne yapıyorum arkadaşlar? Denklemde yerine koyuyorum. Y yerine ne yazıyorum? iki yazıyorum. X yerine ne yazıyorum arkadaşlar? Eksi bir yazıyorum. Denklemin bu hale geldi. iki eşittir A çarpı eksi bir. Bakın x yerine eksi bir, y yerine iki yazdım. Artı üç oldu. Şimdi burada çarparsam iki eşittir. A ile eksi biri çarparsam eksi A artı üç oldu. Eksi A'yı karşıya attım. Artı A oldu. ikiyi de üçün yanına attım. Eksi iki oldu. A buradan kaç çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Bize de zaten ne soruyordu? A'nın değerini bul diyordu. Biz de A'nın değerini bulduk. Kaç olarak bulduk? bir olarak bulduk arkadaşlar. A eşittir bir diyoruz. Geçiyorum. Orijinden geçen doğru grafikleri. İkinci çeşit doğru grafiklerimiz arkadaşlar. Peki ne diyor bize burada? A ve B gerçek bir sayı. A sıfır eşit değil, yani sıfırdan farklı. B de sıfırdan farklı olmak üzere. A X artı B Y eşittir sıfır şeklindeki doğrular koordinat düzleminde başlangıç noktası olan orijinden geçmektedir. Sabit terimi sıfır olan bu doğrularda orijinden geçen doğrusal denklemlerde x ve y farklı değerler verilerek doğru üzerindeki bazı sıralı ikiler belirlenir. Bu noktalardan geçen doğru çizilerek doğrunun grafiği çizilir arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bize bir denklem vermiş bakın. Y eşittir üç x doğrusunun grafiğini çizelim demiş. Şimdi biz bu doğru grafiğinin orijinden geçip geçmediğini nasıl anlarız? Şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Eğer doğru denkleminde x'e sıfır verdiğimizde arkadaşlar, x'e sıfır verdiğimizde eğer y'de sıfır çıkıyorsa o zaman o doğru nereden geçiyordur arkadaşlar? Doğru orijinden geçer. Yani ben orijinden geçip geçmediğini bu şekilde anlıyorum arkadaşlar. X'e sıfır veriyorum. Geldim burada x'e sıfır verdim. üç kere sıfır sıfır. Bak x'e sıfır verdiğimde y'de sıfır çıktı mı? Evet çıktı. O zaman diyorum ki bu doğru orijinden geçiyor. Evet, doğrunun grafiğini çizeceğim. Peki benim bir doğrunun grafiğini çizebilmem için neye ihtiyacım var? En az iki farklı noktaya ihtiyaç. Hocam bir tane nokta yetmiyor mu? Hayır yetmiyor. Niye yetmiyor? Çünkü biz hatırlarsanız beşinci sınıfta şöyle bir bilgi öğrendik. Bir noktadan sonsuz tane ne geçiyordu? Doğru geçiyordu. Peki benim doğru bunlardan hangisi? Yani bir nokta düşünün. Buradan da doğru geçiyor. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Ama bunlardan hangisi benim doğru? Bunu nasıl belirlerim arkadaşlar? Tak, ikinci bir nokta bulurum. Ha, demek ki benim doğrum bu olmak zorunda. O yüzden arkadaşlar bizim bir doğrunun grafiğini çizmek istiyorsak en az iki farklı noktaya ihtiyacımız var. E hocam şimdi biz bir tanesini bulmadık mı? Evet bulduk. X'e sıfır verdik. Y sıfır çıktı. Birinci noktamız ne arkadaşlar? Orijin. Peki ikinci noktayı nasıl bulacağız?
Y'ye sıfır verip x'i gene mi sıfır bulacağız? Hayır. Bu sefer bize ne demişti burada bakın? X'e ve y'ye farklı değerler ver demişti. Çünkü orijinden geçiyorsa artık y'ye sıfır vermiyoruz. O zaman x'e ne veriyorum bu sefer? bir değerini veriyorum. X'e bir verdim. Denklemde bu sefer x yerine ne yazdım şurada arkadaşlar? Bakın sıfır değil bir yazıyorum. X'e bir verdiğimde üç kere bir üç. O zaman x'e bir verdiğimde y kaç çıktı arkadaşlar? Y üç çıktı. O zaman buradan gösteriyorum. X'e bir verdiğimizde y kaç çıktı arkadaşlar? üç. İkinci noktamızı bulduk. Biz grafiğimizi çizebilir miyiz? Evet, artık çok rahatlıkla çizebiliriz. E, üçüncü bir nokta daha vereyim. X'e bu sefer eksi bir değerini vereyim. X'e eksi bir verirsem bu sefer ne olacak burası? X'e eksi bir verdim. üç kere eksi bir arkadaşlar. Y bu sefer ne çıktı? Eksi üç çıktı arkadaşlar. X'e bakın eksi bir verdim. X'e eksi bir verdim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. İşte benim grafiğim kırmızıyla çizeyim. Bunları böyle kesen bir doğru arkadaşlar. İşte bunu da denklemini yaşayalım. Y eşittir üç x doğrusu. Bize verilen, denklemi verilen doğrunun ne yapmış olduk arkadaşlar? Grafiğini çizmiş olduk. Evet, bunun mantığını anladık mı arkadaşlar? X'e sıfır verdiğimizde Y sıfır çıkıyorsa o doğru nereden geçiyormuş? Orijinden geçiyormuş. Orijinden geçen doğrularda bir daha Y'ye sıfır vermiyoruz. Niye? Farklı değerler vererek farklı noktalar bulup grafiğimizi çizmek istiyoruz. Ve bir de grafiği çizerken arkadaşlar en az iki farklı noktaya neyimiz var? İhtiyacımız var. İki farklı nokta olmadan tek bir noktayla ne yapılamıyor? Grafik çizilemiyor. Evet, geçiyorum. Ee, bizi bu sefer üçüncü doğru denklemimiz arkadaşlar. Yani grafiğimiz orijinden geçmeyen. Burada orijinden geçmeyen demiyorum ben. Daha çok bunu eksenleri kesen doğru grafikleri diyorum arkadaşlar. Yani buradaki doğrular hem x eksenini hem de y eksenini aynı anda kesecek arkadaşlar. Ve biz bu doğruların grafiklerini çizerken hep şunu yapıyoruz. X'e sıfır veriyoruz. Niye x'e sıfır veriyoruz? Y sıfır çıkıyor mu çıkmıyor mu? Y sıfır çıkmıyorsa ha diyoruz ki bu eksenlere kesen doğru grafiği olacak diyoruz. O zaman y'ye sıfır veriyoruz. Bak x'e sıfır verdik, y'yi bir değer bulduk. Y'ye de sıfır verip x'i bir değer vuruyoruz. Hocam niye hep sıfırı kullanıyorsunuz? Sıfırı kullanmamızın bir amacı var arkadaşlar. Neden kullanıyoruz? Mesela x'e sıfır veriyoruz. Niye? Doğru grafiği y eksenine nerede kesiyor? Onu belirlemek için. Hocam x'e bir versek olmaz mı? Olur. üç versek olmaz mı? Olur. Ama grafiğin y grafiğini o zaman nerede kestiğini belirleyemem. Ancak sıfır vererek belirleyebilirim. Y'ye niye sıfır veriyorum? X eksenini nerede kesiyor? Bunu belirlemek için veriyorum. Hocam y'ye o zaman beş versek ver. Problem değil. Ama bu sefer x eksenini nerede kestiğini bulamazsın.
X eksenini ve y eksenini nerede kestiğini bulmak istiyorsan x'e sıfır verirsin, y'yi kestiği yeri bulursun. Y ekseni, y sıfır verirsin, x eksenini kestiği yeri bulursun. Biz de de burada onu yapacağız. Bakın x artı y eşittir dört doğrusunun grafiğini çizelim demiş. Çizelim. Burada x'e ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, x'e önce sıfır veriyoruz. X'e sıfır verdim. Şimdi y'yi bulacağım. X'e burada sıfır verdim. Y kaç çıktı arkadaşlar? dört. O zaman x sıfır, y'si dört olan bir nokta çizeceğim. Koordinat sistemimi çiziyorum şöyle. X ekseni, y ekseni. X sıfır iken y bir, iki, üç, dört noktasından kesiyormuş. Bakın y eksenini buradan kesiyormuş. Şimdi y'ye sıfır veriyorum. Niye y'ye sıfır verdim? Bu sefer x'i nereden kesiyor onu bulacağım. Şurayı silelim. Y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verdim. Bu sefer x ne çıktı arkadaşlar? dört. X dört iken y sıfır noktası neresi? bir, iki, üç, dört. Burası arkadaşlar. İşte bu eksenleri şöyle kesen doğrumuz çizmiş oluyoruz. Sıfır vermeden arkadaşlar bu eksenleri kestiği yerleri ne yapamazsınız? Belirleyemezsiniz. Sıfır vermemizin amacı bu. Başka bir amacımız yok. Eksenleri kestiği yerleri belirledim. Eksenleri kestiği yerleri belirledim arkadaşlar ve grafiğimi çizmiş oldum. İşte grafiğimizin ismini buraya yazalım. X artı y eşittir dört doğrusunun grafiğini çizmiş oluyoruz. Evet, burada anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey var mı? Yoksa diğer soruya geçiyorum. Şimdi burada eksenleri kesen doğruların denklemler verilmiş. Bunların grafiklerini çizmemizi istiyor bizden. Bu denklemleri birlikte çizmeye çalışalım. Hangi denklemler? Birlikte bakalım. Şimdi birinci denklemde x'e ne yapıyorum? sıfır veriyorum. X'e sıfır verdim. Burası ne oldu? beş kere sıfır. sıfır. Y ne çıktı arkadaşlar? sıfır. Ha, x'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkıyorsa o zaman bu doğru nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Hemen birinci noktayı patlattım. Yerine koydum. X sıfır iken y de sıfırmış. Birinci noktamız orijin. sıfıra sıfır gösterdik. İkinci noktamızı nasıl belirliyoruz burada? X'e başka bir değer veriyoruz. X'e kaç veriyoruz arkadaşlar? X'e bu sefer bir değerini verelim. X'e bir verdim. Bakın şurada X'e bir verdim. beş çarpı bir ne oldu burası? beş karşıya attım. Y eşittir bu sefer ne çıktı? Eksi beş. X'e bir verdiğimde y eksi beş çıktı. Bakın x bir iken y eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş noktasına geldi. Birinci noktam bu. Peki bu ikisi yeterli mi grafiğimi çizmem için? Evet, yeterli. Bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Birleştiren kırmızıyla göstereyim. Şöyle geçen bir doğru. Hocam peki üstten de bir nokta bulsaydık olmaz mıydı? Olurdu. O zaman x'e ne vermemiz lazım arkadaşlar? X'e eksi bir verdik. X'e eksi bir verdiğimizde burası ne olacak? beş ile çarptığımızda eksi beş. Karşıya attığımızda ne olacak? Artı beş olacak. Demek ki x'e eksi bir verdiğimizde Y kaç olacakmış arkadaşlar? Artı beş noktası olur diyoruz. İşte grafiğimiz bu. Çizdik. Diğer soruya bakalım. Aynı yöntem arkadaşlar. X'e yine ne yapıyorum? sıfır veriyorum. Y değerini buluyorum. Ama bakalım Y sıfır çıkıyor mu? Birlikte bakalım. X'e sıfır verdik arkadaşlar. üç kere sıfır, sıfır. iki y eksi on ikiyi karşıya attım. iki y eşittir on iki oldu. Y buradan kaç çıktı? altı çıktı. Birinci noktamız x sıfır iken y altı. Hemen şöyle grafiğimizi verdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu y'nin altı noktasından geçiyormuş grafiğimiz. Şimdi y'ye sıfır verelim. X'e sıfır vermeyi denedik. Y başka bir sayı çıktı. Şimdi y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verdiğimizde üç x eksi on ikiyi karşıya attık. üç x eşittir artı on iki oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x kaç çıktı arkadaşlar? dört. bir, iki, üç, dört. X ekseninde ne yapıyor? dört noktasından bir doğru geçecek arkadaşlar. Şöyle doğru grafiğini çizmiş olduk. X eksenini dört noktasından kesiyor. Y eksenini altı noktasından kesiyor. sıfır altı. Bu da dörde sıfır noktası arkadaşlar. Ve bunları ne yapmış olduk? Grafiklerini çizmiş olduk. Uygulama on. Ee, yine iki tane denklemimiz var. Bunların grafiklerini istiyor bizden. Hatırlarsanız konu başlangıcında ne demiştik? Sadece x varsa ya da sadece y varsa denklemimizden. Bunlar nasıl grafiklerdi? Eksenlere paralel doğru grafikleriydi. Burada da sadece x var. O zaman bu ne olacak? Y eksenine paralel bir doğru olacak. Yani x eksenini dik kesecek. Karşıya attık on beşi. üç x eşittir artı on beş oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x kaç olacak arkadaşlar? beş olacak. X eksenini beş noktasından kesen bir, iki, üç, dört, beş noktasından kesen şöyle bir y eksenine paralel bir doğru çizdik. İşte grafiğimiz bu arkadaşlar. Yazalım. üç x eksi on beş eşittir sıfır. Devam edelim. Eksi biri karşıya attık. üç y eşittir on iki oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde y buradan kaç çıktı? dört. Y eksenini dört noktasından bir, iki, üç, dört. Y eksenini bakın şöyle dört noktasından kesen bir doğru grafiği. Yani x eksenine paralel olmuş oldu. Y ekseni ne yapıyor? Dik kesiyor. Bu da arkadaşlar x eksenini dik kesiyor. Y eksenine paralel oluyor. Burada da y x eksenine paralel olan y ekseni dik kesen bir doğru grafiği çıkıyor karşımıza. Evet, yine iki tane grafiğimiz var. Y eşittir eksi dört x. Hemen x'e sıfır verdim. Ne çıktı? X'e sıfır verince y de sıfır çıktı. Çünkü dört ile eksi dört ile sıfırı çarparsam ne olur?
Y sıfır olur. O zaman nereden geçiyor bu? Orijinden geçiyor. Burada bir tablo vermiş. Tabloyu doldurmaya çalışalım. X'e sıfır verdik. Y ne çıktı? Y de sıfır çıktı. Peki X'e başka bir değer verelim. X'e bir değerini verelim arkadaşlar. Şurayı silelim. X'e bir verelim. O zaman eksi dört ile biri çarparsak ne olur? Y eksi dört olur. X'e bir verdiğimizde, X'e bir verdiğimizde Y kaç çıktı arkadaşlar? Eksi dört çıktı. Peki X'e eksi bir verelim. X'e eksi bir verelim. X'e eksi bir verdiğimizde eksi bir ile eksi dördü çarparsak ne olur? Y artı dört. Yani X'e eksi bir verdiğimizde Y artı dört çıktı. Şimdi bunları gösterelim. Birincisi sıfıra sıfır bu noktası. X'e bir verdiğimizde Y kaç çıktı? bir, iki, üç, dört, eksi dört. Bakın ikinci noktamız burası. Üçüncü noktamız X'e eksi bir verdiğimizde Y ne çıktı? Artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Şöyle bunları kesen bir doğru bakın. İşte üç nokta buldu dedi. üç tane nokta bulduk ve grafiğimizi çizdik. Aynı şeyi bunun için de yapıyorum arkadaşlar. X'e sıfır verdim. X'e sıfır verdiğimde eksi iki y sıfır oldu. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümde şöyle eksi iki y eşittir sıfır. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümde y ne çıktı buradan? sıfır. Demek ki x'e sıfır verdiğimde y sıfır. Nereden geçiyor bu? Orijinden geçen bir doğru. Hemen anladım. Nereden? X'e sıfır verdiğimde y sıfır çıktığı için. Ben eksiye bölmeyeyim diye öyle yaptım. Tamam. Eksi altıyı karşıya attım. Eksi iki eşittir eksi altı oldu. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde y yine artı üç çıkacak. Bir değişiklik olmayacak. X'e bir verdiğimde y üç çıktı. Devam ediyorum. X'e bu sefer arkadaşlar ne yapıyorum? Eksi bir veriyorum. X'e eksi bir verdiğimde altı kere eksi bir, eksi altı, eksi iki y eşittir sıfır oldu. Eksi ikiyi karşıya attım. Eksi altı eşittir artı iki y oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde y'yi yalnız bıraktığımızda y kaç çıktı? Eksi üç çıktı. Şimdi bunları e, koordinat sisteminde tek tek gösteriyorum. Birinci noktam burası. Orijin sıfıra sıfır. İkinci noktam x bir iken y üç, bir, iki, üç. Bakın şurası. Şu nokta ikinci noktam. Üçüncü noktam x eksi bir iken y kaç olacakmış arkadaşlar? Eksi üç olacakmış. Bu noktaları kesen şöyle bir grafik. Ne yaptım arkadaşlar? Çizdim. Geçiyorum. Eksi üç x eksi üç eşittir altı. Burada arkadaşlar bu dol x'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verdim. X'e sıfır verince eksi üç y eşittir altı oldu. Her iki tarafı eksi üçe böldüğümde y buradan kaç çıktı arkadaşlar? Eksi iki. Demek ki x'e sıfır verdiğimizde y eksi iki çıktığına göre bu ne yapacak arkadaşlar? Y eksenini eksi iki noktasından kesecek. Yani bu bir eksenleri kesen bir doğru. Hem x eksenini hem de y eksenini kesen bir doğru. Orijinden geçen bir doğru değil. Çünkü x'e sıfır verdiğimde y ne yapmadı? sıfır çıkmadı. X'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkmıyorsa orijinden geçmiyordur. Eksenleri kesen bir doğrudur.
Ve y ekseni nereden kesiyormuş? Eksi iki noktasından. Şimdi tam tersini yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer y'ye sıfır veriyorum. Y'ye sıfır verdim. X ne çıktı? altı çıktı. Y'ye sıfır verince x altı çıktı. Hemen x eksenini bir, iki, üç, dört, beş, altı noktasından ne yaptım? Şöyle kestim. İşte iki eksenini de kesen doğrunun grafiğini çizmiş oldum. E'ye bakalım. E'de diyor ki üç y eksi dört x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Burada denklemde eksi yirmi dördü karşıya atıyorum. üç y eksi dört x eşittir artı yirmi dört olsun. X'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verdim. X'e sıfır verince burası sıfır oldu. Yani üç y eşittir yirmi dört oldu. Her iki tarafı üçe böldüğümde y buradan ne çıktı? sekiz. Y'yi sekiz buldum. Şimdi y'ye sıfır veriyorum. Y'ye sıfır verince y'ye sıfır verince eksi dört x eşittir yirmi dört oldu. Her iki tarafı eksi dörde böldüm. X buradan ne çıktı arkadaşlar? Eksi altı çıktı. Y'ye sıfır verince x eksi altı çıktı. Hemen eksenleri kestiği noktayı buldum. Bakın y eksenini ne yapıyor? sekiz noktasından kesiyor. Ee, x eksenini ne yapıyor? Eksi altı noktasından kesiyor. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Grafiğimi çizmiş oluyorum. Tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Özetle eğer x'e sıfır verdiğinizde y sıfır çıkıyorsa orijinden geçen doğrudur. X'e sıfır verdiğinizde y sıfır çıkmıyorsa eksenleri kesen bir doğrudur. İçinde sadece x, denklemin sadece içinde x ya da denklemin sadece içinde y varsa da bunlar da eksenlere paralel doğrulardır arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Aşağıda denklemleri verilen doğrularda x eksenine paralel olanlara x, y eksenine paralel olanlara y, orijinden geçenlere artı, orijinden geçmeyen yani eksenleri kesenlere de eksi ile belirtiniz demiş arkadaşlar. Bakın x eşittir eksi beş nedir? Y eksenine paralel olan bir doğrudur. O zaman buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Y yazdık. X, sadece x var içerisinde. O zaman bu ne olacak? X eksenini kesecek. Yine y eksenine paralel bir doğru. İçine y yazdık arkadaşlar. Devam ediyorum. İçinde x, y var ama bir sayı yok. O zaman bunu ne yapacağım? X'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkacak. Orijinden geçen bir doğru olacak. Orijinden geçenlere ne diyor bana? Artı yaz diyor. Ben de artı yazdım. Devam ediyorum. Y eşittir altı doğrusu. İçinde sadece y varsa bu y eksenini kesiyordur. Yani x eksenine nedir? Paralel bir doğrudur. X eksenine paralel doğrulara x yazıyoruz arkadaşlar. Eksi on ikiyi karşıya atarsanız ne olur? üç y eşittir on iki olur. Her iki tarafı üçe böldüğünüzde y buradan kaç çıktı? dört. Bakın sadece y var denklemde. O zaman bu ne yapacak? X eksenine paralel bir doğru olacak. Buna da o zaman x yazdık. Eksi onu karşıya attım. iki x eşittir artı on oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x buradan ne çıktı arkadaşlar?
beş çıktı. Bu da nedir arkadaşlar? X ekseni beş noktasından kestiği için y eksenine paralel bir doğru. O zaman buna da y yazdım. üç x eksi y eşittir sıfır. Burada ne yapıyorum? Hem x hem y var. O zaman x'e sıfır verdiğimde y kaç çıkıyor? X'e sıfır verdim burada. üç kere sıfır, sıfır. Eksi y sıfırsa y buradan ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Yani orijinden geçen bir doğru denklemi. Buna artı koydum. Burada arkadaşlar x'e sıfır verdiğimde y'yi karşıya attığımda y kaç çıktı? Artı dört. Ha. Bakın x'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkmadı. O zaman nasıl bir doğru denklemiydi bu? Eksenleri kesen bir doğruydu. Yani orijinden geçmeyen bir doğru. O zaman buna ne yazıyoruz arkadaşlar? Eksi yazıyoruz. H'ye bakıyorum. H'de x'e sıfır verdim. X'e sıfır verince burası oldu. Eksi ikiyi karşıya attım. Artı iki eşittir sekiz oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğümde y kaç çıktı? dört. Ha, demek ki bu da x'e sıfır verdiğimde y sıfır çıkmıyorsa eksenleri kesen bir doğru. O zaman buna da ne yaptım? Eksi işareti koydum arkadaşlar. Uygulama on ikiye geçtim. Aşağıda karelerin içerisinde doğrusal denklemler yazılmıştır. Karelerin köşelerindeki daireler içerisine yazılmış sıralı ikililerden bu denklemlerin belirttiği doğrular üzerinde ise tik ile belirleyiniz. Şimdi şöyle belirliyoruz arkadaşlar. Buradaki x'e altı verdiğimde denklemi sağlıyor mu? X'e altı verdim ya da bunu karşıya attığımda arkadaşlar x eşittir altı çıkıyor mu? Çıkıyor. O zaman bunu sağlar. Zaten bu hangi doğru denklemi? X eksenini altı noktasından kesen, bakın şöyle x eksenini altı noktasından kesen y eksenine paralel olan bir doğru. Yani burada arkadaşlar x'i altı olan, y'si herhangi bir sayı olan bütün denklemleri ne yapacak? Sağlayacak. Bakıyorum x'i altı mı arkadaşlar? Değil. X'e sıfır verdim. Sağladı mı? Sağlamadı. O zaman demek ki bu doğru üzerinde değil. Buna çarpı koydum. Burada arkadaşlar x'e altı verdim. X altıya üç, y altıya üç. Bakın x altı, y'si üç sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Bakın burada x altı değil zaten. O zaman bu nokta ne yapmaz? Sağlamaz. Mesela burada da x'e dört verdim. X'e dört verdiğimde y altı çıkıyor mu? dört kere üç on iki. on ikiden altı çıkardım altı. Sağlıyor. O zaman bu doğru üzerinde bu nokta arkadaşlar. Burada verilen doğru denkleminde x'e dört verdiğimde y altı çıkıyorsa sağlıyor dedim. Evet, kalanları size bırakıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.